itfaiye arabası. Bin <laughs> bakayım Kayu. Ha. <laughs> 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 Çok güzel Kayu. Peki bir de gerçeğini deneyelim mi? Çok yüksek bu. Hmm, ah, ah. Oh. Ha? <laughs> Harika bir şeydi. Of. Hadi şuradaki polis arabasını deneyelim şimdi. Beni tutukluyorum genç. O oh, hayır dede. Nereye götüreceksin beni? Merkeze gidiyoruz. Sana bazı soracaklarım var. Aslında hiç kimseyi tutuklayacak halim kalmadı bugün. İn bakalım Kayu. Dede, Dede, bu nedir peki? Bu bir çöp kamyonu Kayu. Aha. Uf, <laughs> Dede bu koku da ne böyle? <laughs> <laughs> Gel de buna bir bak bakalım. Wow, parçalandıktan sonra nereye gidiyor peki? Şimdi bir kısmı çöp toplama yerlerine gidiyor ve diğerleri de kağıt, plastik ve bazı metaller geri dönüşüme, yani yeni bir şey yapabilmek üzere malzeme olarak kullanılmaya götürülüyor. Oh, wow, dede bak, bir tren. Choo choo. Taka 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 taka. Huh? Huh? Dede, traktör ne kadar büyük. Oh, bu çok büyük çiftlikler için olmalı. Heh, heh, hadi bakalım çiftçi Kayu. <gülüyor> <gülüyor> heh, bence bu sene çok iyi hasat toplayacağız çiftçi Kayu. Evet, bol bol havuç ve patates ve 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 şekerleme. <laughs> Şeker mi? Oo, wow, çok değişik bir çiftlik olmalı bu bence. Hey! <laughs> evet, artık eve dönme zamanı çiftçi kayı. Babama göstereceğim bunları. Kayu, Clementine ve Leo ana okulundaydılar. ve Bayan Martin onlara yangın güvenliği bilgileri veriyordu. Yangın dedektörü ne demek bilen var mı? Yangın dedektörü havada duman olup olmadığını bize söyler ve bu ne için önemlidir? Çünkü eğer duman varsa yangın var demektir. Aferin Clementine. Bu odadaki duman detektörünün nerede olduğunu bileniniz var mı? Oradaki mi? Tam olarak değil Kayyu. O bir yangın alarmı. Yangın olduğunda yüksek bir ses çıkarıp bize haber verir. Oradaki mi yoksa? Aferin. Duman tetektörü tavanda ışığı yanıp sönen yuvarlak kutuya denir. Yangın olduğunda duman tavana yükselir ta o ışıklı yuvarlak kutuya kadar. O zaman biz de itfaiyeyi ararız. Ben ne büyüyünce itfaiyeci olmak istiyorum. O zaman bunu bugün öğlen itfaiyecileri ziyarete gittiğimizde kendilerine söyleyebilirsin. <laughs> İtfaiye binasına vardıklarında Kayyu ve arkadaşları önce büyük itfaiye arabalarına bakmaya gittiler. Merhaba çocuklar. Sizi burada yangın binasında görmek çok güzel. İtfaiye arabasıyla gezebilir miyiz? <laughs> Tabii ki. Ama önce yangın güvenliği hakkında konuşmamız lazım. Önce binayı gezelim. Sonra arkadaşım Spark ile tanışın. O da benim gibi bir itfaiyeci. Kayu etrafına baktı. Bir çift büyük bot, uzun bir kaban ve en önemlisi parlak kırmızı şapkayı fark etti. Vov! Wow! İşte karşımızda tam bir itfaiyeci var. Ne dersin Sparky? Ekibimize katılsın mı? <laughs> Gördüğünüz gibi, bunların hepsi özel üniformalarımız. Ateş çok sıcak oluyor. Bu üniformaları giyerek kendimizi yanmaktan koruyoruz. Bu da acil durum sırasında hızlıca kayarak aşağı kata itfaiye arabasına indiğimiz direk. Acele içindeyken merdivenlerden düşmeyelim diye direği tercih ediyoruz. Biz de kayabilir miyiz? Aa, tabii ki. Ama önce tüm ekiple bir tanışın. Aşağı geliyorum. Yangın olduğunu nereden öğreniyorsunuz? İyi bir soru genç adam. İşte bu büyük bilgisayar onun için. 911'e yapılan arama yangının nerede olduğunu söyler. Bilgisayar da bize en hızlı nasıl gideceğimizi söyler. Kayyu ve arkadaşları yangın güvenliği hakkında bilgi aldıkları için çok memnunlardı. Kayyu daha çok itfaiye arabasıyla gezeceği için çok heyecanlıydı. İtfaiye arabasıyla gezebilir miyiz artık? İtfaiyeci Steve onaylıyorsa tabii ki. Eğer bir itfaiyeci olacaksanız, itfaiye arabasını kullanmayı öğrenmeniz lazım. İtfaiyeci Steve'in itfaiye arabasının neler yapabildiğini göstermesi, hepsinin en çok da Caillou ve Leon'un ilgisini çekmişti. Önce onlara yangını söndürdükleri hortumu gösterdi. Kayu babasının bahçe hortumundan çok daha güçlü olduğunu düşündü. Sonra diğer itfaiyeci merdivenin tepesine tırmandı. Orada durdu. Merdiven uzadıkça uzuyordu. Kayu inip çıkışını seyretti. İtfaiyeci Steve en iyisini en sona saklamıştı. Şimdi itfaiyeci eğitimi için siren düğmesine basmanı isteyeceğim senden. Siren ne işe yarıyor ki? Düğmeye basınca göreceksin. Kayu bu kadarını beklemiyordu. Herkese itfaiye arabasının geldiğini belli eden çok yüksek bir sesti. Kayu itfaiye merkezinde harika bir gün geçirmişti. Büyüyüp gerçek bir itfaiyeci olmayı sabırsızlıkla bekliyordu. Bugün benimle beraber işe gelmeye hazır mısın Kayu? Evet. Bak annem bana ne yaptı. Vay! Kravatın da güzelmiş. Nedir bütün bu numaralar baba? Ee, Kayu, hangi numaraya basarsan asansör seni o kata çıkarıyor. Hadi sen de denesene. ...dördüncü kata çıkmamız lazım. Vay! Günaydın Boris. Oh, ve sen de Kayu olmalısın. Baban seninle ilgili çok güzel şeyleri anlattı. Günaydın. Kayu seni Valeri ile tanıştırayım. Bütün ofis ondan soruluyor. Wow! Tanıştığımıza memnun oldum Bayan Valeri. İşte baban her gün burada oturuyor. Ne iş yapıyorsun baba? <laughs> i̇şte her gün farklı bir görevim oluyor. Mesela bugün Valeri için biraz fotokopi çekmemiz gerekiyor. Kopya mı? Ama Bayan Martin kopya çekmemizin yanlış olduğunu söylüyor. <laughs> Kayu, herkes okuyabilsin diye bunların fotokopisini çekiyoruz. Sunum yaparken faydalı oluyor. Oo anladım. Nasıl çalışıyor baba? Önce kopyalanması gereken kağıtları buraya bu şekilde koyuyorsun. Sonra kaç adet kopya istiyorsan o numaraya basıyorsun. Ve sonunda buradan kopyaları alıyorsun. Vay! Yani her şeyi kopyalayabilir mi? <laughs> Tam olarak her şeyi değil. <laughs> oh, dikkat et Kayu. Oh, Valeri çağırıyor. Hemen geliyorum. Hadi sen o kağıtları toparla bu arada. Bitirdim. Oh, pardon efendim. Oğlumu gördünüz mü? Sizin boylarınızda sarı gömlekli ve... <laughs> Benim bu baba. Artık ben de aynı senin gibi bir iş adamıyım. Oh, Kayu. Bunun için gözlük ve bıyığa ihtiyacın yok ki. <laughs> Ama sana yakışıyor. <laughs> oh, Valeri ile toplantıya giriyoruz şimdi. Bugün ofiste çok özel bir yardımcımız vardı. Kayu, Boris'e toplantıya hazırlanması için yardım etti. Ve gerçekten bize çok faydası oldu. <laughs> Bu çok zevkliydi baba. Büyüdüğümde bir ofiste çalışmak istiyorum. Aynen senin gibi. <laughs> Ve sen en iyi ofis çalışanı olacaksın. Hey Kayu, bil bakalım ne geldi? Bir kutu. Ne acaba? Bana mı gelmiş? Hepimize gelmiş Kayu. Gel mutfağa göstereyim sana. Tamam. Tamam. Anne bak, bir adam bize bir kutu getirmiş. Hmm, enteresan. Ne var içinde acaba? Açmama yardım eder misin? Tabii ki ederim. Ne ki bu? Bu bir makarna yapma makinası. Makarna mı? Spagetti gibi mi? Evet her çeşit makarnayı yapabiliriz bununla. Fikrim var. Bir İtalyan restoranımız olduğunu hayal edip restorancılık oynayalım. Hey! Anneanne ve dedemi de çağıralım. Harika bir fikir Kayu. Bir makarna ve pizza akşamı hazırlayabiliriz. Dede pizzayı çok sever. Önce makarna, yumurta, un ve biraz tuza ihtiyacımız var. İşte Şimdi kayyu yavaşça onu bu büyük kasenin içine dök. <laughs> Kayu, sana yavaşça dök demedim mi? <laughs> tamam, sıra yumurtada. Kasenin kenarına bu şekilde vurup kabuğunu ikiye ayır. Aferin Kayu. Ben de, ben de. Rosie, karıştırdın şimdi. Önemi yok Kayu. Belki Rosie bize pizza hamurunda yardımcı olabilir. Şimdi Kayu, yumurtaları unla karıştır. Biraz yapışkan olabilir ama halledersin sen. Şimdi sıra hamurumuzu yoğurmaya geldi. Ellerimizle iyice karıştırıp kıvama gelene kadar ovalamamız gerekiyor. Bayağı zor işmiş. Kollarım ağrıdı. Hadi şimdi biraz dinlenelim. İstersen şimdi menüyü yazabiliriz. anne, Rosie spagettileri çizdi bile. Bravo sana Rosie. Hadi gidip babana gösterelim. Baba, yaptığımız menüye bak. Vay, çok güzel gözüküyor. Resimler de bayağı iştah açıcı. Tamam Kayu, ben makarnayı tutacağım ve sen de kolu çevireceksin. Bak ben spagetti yapıyorum. Çok lezzetli görünüyor. Şimdi sıra pizzaya geldi. Malzemeler burada. Önce domates sosunu pizzanın üzerinde dağıt. Şimdi de bol bol peynirden koy. de en önemli detay. Bir surat yap. Bak dede, menüyü biz yaptık. Harika görünüyor. Ben hem pizzadan hem spagettiden yiyeceğim. Her şey çok leziz görünüyor. Bence de. Baksanıza, benim pizzam kıvırcık saçlı ve kıvırcık sakallı. <laughs>